Dünyada milyonlarca insanın farkında bile olmadan kanlarındaki yüksek şeker seviyeleriyle mücadele ettiğini biliyor muydunuz? En şaşırtıcı olanı ise birçok kişinin çözümün tıbbi bir bitki kadar basit bir şeyde olabileceğini bilmemesi. Yıllardır vücuttaki şekeri kontrol etmenin sadece pahalı tedavilerle ya da zor diyetlerle mümkün olduğu düşünülüyor. Ancak gerçek şu ki doğa binlerce yıllık sırlar barındırıyor ve gerçek, güvenli ve etkili bir alternatif sunabiliyor. Bu videoda kanınızdaki fazla şekeri doğal yollarla ve yan etki olmadan azaltmanıza yardımcı olabilecek az bilinen bir bitkiyi göstereceğim. Bu bitki, diyabetin sessiz belirtilerine karşı olan inanılmaz faydaları nedeniyle sağlık uzmanlarının dikkatini çekti ve bu kadarla kalmıyor. Ayrıca bilimsel destekli başka altı bitkiyi keşfedeceksiniz. Bu bitkiler vücudunuzu dengelemeye, bağışıklık sisteminizi güçlendirmeye ve enerjinizi her gün geri kazanmaya yardımcı olabilir. Sonuna kadar kalın. Çünkü bugün öğrenecekleriniz sağlığınızda, iyi oluşunuzda ve diyabetle ilgili komplikasyonlardan uzak bir geleceğinizde derin bir fark yaratabilir. yedi. Numara hiç mutfak baharatı gibi basit bir şeyin kan şekeri seviyenizi kontrol altında tutmanıza yardımcı olabileceğini düşündünüz mü? Cevap, tat ve kokusundan çok daha fazlasını sunan, gerçek tarçın olarak bilinen Ceylon tarçını olabilir. Bu güçlü baharat, vücuttaki glikoz dengesini doğal yoldan destekleme yeteneği ile tanınıyor. Journal of Medicinal Food gibi dergilerde yayımlanan bilimsel çalışmalar, Ceylon tarçınındaki polifenollerin insülin duyarlılığını artırdığını gösteriyor. Bu da glikozun hücrelere daha verimli taşınması anlamına geliyor ve böylece kandaki birikimini azaltıyor. Hafifçe yükselmiş bile olsa kötü glikoz kontrolü, kalp, böbrek, gözler ve kan damarları gibi hayati organlarda ilerleyici hasara yol açabilir. Bu yüzden özellikle metabolizmanın yavaşladığı ve şeker düzeninin daha hassas olduğu elli yaşından sonra Ceylon tarçını gibi doğal dostlar bulmak önem kazanır. Peki, bu baharat tam olarak vücudumuzda nasıl çalışır? Sadece açlık kan şekerini azaltmakla kalmaz. Aynı zamanda yemek sonrası şeker artışını da dengeler. Bu, insülin direnci veya tip iki diyabeti olanlar için çok kritiktir. Ayrıca antioksidan olarak işlev görür ve kronik hiperglisemiye eşlik eden oksidatif stresi azaltmaya yardımcı olur. Belki hiç düşünmemişsinizdir ama bir tutam tarçınla kaç problemi önleyebilirsiniz. Ancak önemli bir nokta var. Marketlerde bulunan çoğu tarçın kassia türüdür ve bu tür yüksek seviyede kumarin içerir. Kumarin ise sık tüketildiğinde karaciğere zarar verebilir.
Bu yüzden tarçını günlük rutininize eklemeye karar verirseniz, gerçek ve kaliteli Ceylon tarçını olduğundan emin olun. Peki, bunu hayatınıza kolayca nasıl entegre edebilirsiniz? Pratik bir seçenek, toz halindeki tarçından yarım çay kaşığını kahvenize, yeşil smoothie'nize, doğal yoğurdunuza ya da aç karna ılık suya eklemektir. Böylece sadece rahatlatıcı kokusunun tadını çıkarmakla kalmaz, günün ilk saatlerinden itibaren metabolizmanızı da harekete geçirirsiniz. Başka bir alternatif de sıcak suya bir tarçın dalı koyup yaklaşık on dakika demlemek. Bu içecek sadece lezzetli olmakla kalmaz, aynı zamanda günlük olarak kan şekeri seviyelerini dengelemekte değerli bir destek olabilir. Şimdi sana son bir soru sorayım. Beslenmeni iyileşmek için bir araç olarak mı kullanıyorsun, yoksa sadece alışkanlıkla mı yiyorsun? Tabaklarına bilinçli seçimler yapmak, diyabetin sınırladığı bir hayat ile enerji, sağlık ve özgürlük dolu bir hayat arasında fark yaratabilir. Altıncı numara hiç aklından geçti mi? Mutfakta sıkça kullandığımız defne yaprağının kan şekerini kontrol etmek için doğal bir ilaç olabileceğini, genellikle yemeklerimize kattığımız o aromatik yaprak, çok az kişinin bildiği terapötik bir potansiyele sahip olabilir. Birçok bilimsel araştırma, defne yaprağının vücudun insüline verdiği yanıtı iyileştirme ve glikoz seviyelerini dengeleme yeteneğine sahip olduğunu ortaya koydu. Journal of Clinical Biochemistry and Nutrition dergisinde yayımlanan çalışmalar, küçük dozlarda defne yaprağı tüketiminin tip iki diyabet hastalarında kan şekerini anlamlı şekilde düşürebileceğini gösterdi. Klinik bir çalışmada otuz gün boyunca öğütülmüş defne yaprağı kapsülü kullananlarda açlık kan şekeri yüzde yirmi bir oranında azaldı. Kullanmayanlarla karşılaştırıldığında bu oldukça dikkat çekiciydi. Böylesine basit bir değişiklikle bu kadar önemli bir fayda sağlamak hayal edilebilir mi? Defnenin sırrı, polifenoller ve flavonoidler gibi aktif bileşenlerinde yatıyor. Bu maddeler sadece insülin işlevini düzenlemekle kalmaz. Aynı zamanda insülin direnci ya da diyabetli kişilerde sık görülen kötü kolesterol, L D L ve trigliseridleri de düşürmeye yardımcı olur. Bu durum, metabolizmanın yavaşladığı ve kan şekeri ile lipid seviyelerinde bozukluk riskinin arttığı elli yaş sonrası için daha da önem kazanır. Bu bağlamda defne gibi doğal çözümleri günlük yaşama katmak uzun vadeli komplikasyonların önlenmesinde kilit rol oynayabilir.
Kim derdi ki böylesine basit bir yaprak, kalp, atardamarlar ve pankreas gibi hayati organları koruyabilir? Peki, defneyi tüm faydalarından yararlanmak için günlük rutininize nasıl dahil edebilirsiniz? Pratik bir yöntem, üç yaprağı bir fincan suda beş yedi dakika kaynatıp bir kez günlük, tercihen yemek sonrası içmek. Bir diğer seçenek ise kuru yaprakları öğütüp yemeklerinize baharat olarak katmak. Bu sayede yemeklerinizin hem tadı hem de şifalı değeri artar. Ancak insan tüketimine uygun olan, mutfakta kullanılan defne yapraklarını kullandığınızdan emin olun, süs amaçlı türler toksik olabilir. Kendi mutfağınızda ne kadar çok doğal hazine sakladığınızı düşündünüz mü hiç? Böyle küçük kararlar, ilaçlara daha az bağımlı, daha sağlıklı ve enerjik bir hayat yolunu açabilir, açabilir. Beşinci numara, birçok kişinin sadece yabani bir ot olarak gördüğü bir bitkinin aslında kan şekerinin fazlalığına karşı güçlü doğal bir müttefik olduğunu hayal edebiliyor musunuz? Isırgan otu, hafif yakıcı etkisi yüzünden çoğunlukla uzak durduğumuz yeşil yapraklı bir bitkidir. Ancak modern bilim henüz yeni yeni bu gerçek tıbbi hazinayı keşfetmeye başladı. Clinical Laboratory ve Phytotherapy Research gibi dergilerde yayımlanan araştırmalar, ısırgan otunun tip iki diyabetli kişilerde kan şekerini düşürmede güçlü bir hipoglisemik etkiye sahip olduğunu doğruladı. Peki bu etkinin sırrı nedir? Flavonoidler, polifenoller ve magnezyum açısından zengin olan ısırgan otu, insülin duyarlılığını artırır ve pankreasın sağlıklı çalışmasını destekler. Bunlar şeker kontrolü için temel iki faktördür. Ama hepsi bu değil. Antiinflamatuar özellikleri de önemli, çünkü çoğu zaman kronik hiperglisemiye eşlik eden sessiz inflamasyonu azaltmaya yardımcı olur. Ayrıca böbrekler ve karaciğer gibi hayati organları korur. Biliyor muydunuz? elli yaşından sonra kronik inflamasyon, diyabetin ilerlemesi ve komplikasyonlarında önemli bir faktör haline gelir. Bu yüzden günlük rutininize ısırgan otunu eklemek sağlığınız için basit ama çok güçlü bir karar olabilir. Ve faydalarını kolay ve güvenli bir şekilde nasıl değerlendirebilirsin? Pratik bir seçenek olarak bir infüzyon hazırlayabilirsin. Bir fincan sıcak suya bir tatlı kaşığı kuru ısırgan otu yaprağı ekle. Birkaç dakika demlemeye bırak ve günde bir kez iç. Ayrıca ısırgan otu tozunu yeşil smoothie'lerine katabilir veya daha yoğun takviyeler tercih ediyorsan kaliteli kapsüller kullanabilirsin. Ancak özellikle böbrek problemleri için tedavi görüyorsan ya da kan sulandırıcı kullanıyorsan düzenli tüketmeden önce doktoruna danışman önemlidir.
Düşünsene, çoğumuzun düşünmeden attığı yabani bir bitkinin sağlığımızın en sessiz düşmanlarından birine karşı doğal bir kalkan olabilmesi ne kadar inanılmaz değil mi? Belki de etrafımızda büyüyen bu mütevazı otlara daha dikkatle bakmanın ve hayatımızı değiştirecek güçlerini keşfetmenin zamanı gelmiştir. Dördüncü madde. Çoğu kişinin fark etmeden üzerine bastığı bir yabani çiçeğin kan şekerini dengelemek için en güçlü anahtarlardan biri olabileceğini söylesem, karahindiba, bahçelerde, parklarda ve açık tarlalarda yetişen sade görünümlü bir bitki, uzun süre göz ardı edilen terapötik bir potansiyele sahip. The Review of Diabetic Studies ve Journal of Alternative and Complementary Medicine gibi bilimsel yayınlarda bu bitkinin inulin, klorojenik asitler ve terpenoidler gibi doğal maddeler içerdiği ortaya konmuştur. Bu bileşenler glikozu stabilize eder, insülin duyarlılığını artırır ve karaciğeri önemli ölçüde korur. Çoğu kişinin bilmediği şey ise, yüksek şeker ve insülin direncinin yol açtığı karaciğer hasarının diyabet belirtilerinden çok önce sessizce başlayabileceğidir. İşte burada karahindiba devreye girer. Sadece kan şekeri kontrolüne yardımcı olmakla kalmaz. Aynı zamanda karaciğer ve böbreklerin sağlıklı çalışmasını teşvik eden doğal bir temizleyicidir. Bu organlar metabolizmanın dengede kalması için çok önemlidir. Bir an için hayal et. Vücudunu temizlemek, şekerini kontrol altında tutmak ve daha enerjik hissetmek. Tüm bunlar doğada özgürce büyüyen mütevazı bir bitkinin sayesinde. Peki bunu hayatına nasıl güvenli ve kolay bir şekilde dahil edebilirsin? Klasik bir yöntem olarak kuru kökünden infüzyon hazırlayabilirsin. Bir tatlı kaşığı kökü bir fincan suda yaklaşık on dakika kaynatman yeterlidir. Günde bir kez içmek, metabolizman için gerçek bir doğal tonik olabilir. Daha hafif bir seçenek istersen, taze yapraklarını yeşil salatalarına ekleyebilirsin. Potasyum, demir ve kalsiyum gibi önemli besinler de sunar. Tabii, topladığın yerlerin temiz olduğundan ya da saflığı ve güvenliği garanti eden sertifikalı ürünleri tercih ettiğinden emin olmalısın. Doğanın, tıbbın çoğu zaman sadece kontrol altına almaya çalıştığı sorunları önlemek için ne kadar basit çözümler sunduğunu düşünmek etkileyici değil mi? Karahindiba bize bazen en güçlü yanıtların her zaman ayağımızın altında keşfedilmeyi beklediğini öğretiyor. Üçüncü madde. Küçük ve sıradan bir nane yaprağının metabolizmanı korumak ve kan şekerini kontrol altında tutmak için güçlü bir dost olabileceğini kim düşünebilirdi? Nane, ferahlatıcı kokusu ve eşsiz tadıyla sadece yemeklerin süsü ya da nefes tazeleme aracı değildir. Aslında şaşırtıcı tıbbi özelliklere sahip bir bitkidir.
İran Farmasötik Araştırmalar Dergisi, Iranian Journal of Pharmaceutical Research gibi yayınlarda yer alan güncel araştırmalar, nane yapraklarında mentol ve flavonoidler gibi antioksidan bileşenler bulunduğunu göstermiştir. Bu doğal maddeler, vücudun glikozu daha iyi emmesine yardımcı olurken, yüksek kan şekeri seviyelerine eşlik eden oksidatif stresi azaltarak karaciğeri korur. Çünkü çoğu zaman glikoz yükselmeden önce ilk sessiz zarar gören organ karaciğerdir. Aşırı yüklü bir karaciğer, metabolik dengenin bozulduğuna dair erken bir işaret olabilir. Ayrıca nane sinir sistemi üzerinde yatıştırıcı bir etkiye sahiptir. Bu da dolaylı olarak şekeri düzenlemeye yardımcı olur çünkü stresi azaltarak uzun süre yüksek kaldığında hiperglisemiye neden olan kortizol hormonunun seviyesini düşürür. Zihnin sakin kalmasının vücudu iyileştirmenin bir yolu olduğunu hiç düşündün mü? En güzel tarafı, naneyi günlük hayatına dahil etmek hem kolay hem de keyiflidir. Taze ya da kuru yapraklardan yapılan bir infüzyonu yemeklerden sonra hazırlayabilir, bu sayede sindirimini iyileştirirken metabolizmanın için yumuşak bir düzenleyici olarak da işlev görür. Ayrıca taze nane yapraklarını salatalarına, yeşil smoothie'lerine veya hatta su şişene ekleyerek ferahlatıcı ve şifa verici bir dokunuş katabilirsin. Ve küçük jestlerin etkisi olmadığını düşündüğün zaman şunu hatırla. İçtiğin her fincan infüzyon, tükettiğin her nane yaprağı, zamanla sağlığını içten güçlendiren bir öz sevgi eylemidir. Doğanın bize pahalı ya da karmaşık tedavilere ihtiyaç duymadan böyle basit ve etkili çözümler sunması harika değil mi? Nane, tazelik, hafiflik ve doğallığın derin ve kalıcı sağlığa giden yollar olduğunu bize hatırlatıyor. İkinci madde, ya basit bir yaprağın kan şekeri dengesizliklerine karşı sessiz koruyucun olabileceğini söyleseydim? Konumuz adaçayı, antik çağlardan beri inanılmaz iyileştirici özellikleriyle değer verilen bir bitki. Pek çok kişi onu sadece kokusu ve tadıyla tanırken, gerçek gücü mutfağın çok ötesindedir. British Journal of Nutrition ve Journal of Ethnopharmacology gibi dergilerde yayınlanan bilimsel araştırmalar, adaçayı özlerinin insülin yanıtını artırdığını, hücrelerin glikozu daha iyi almasını kolaylaştırdığını ve kan şekeri seviyelerini önemli ölçüde düşürdüğünü göstermiştir. Bunun nedeni adaçayının rosmarinik asit ve luteolin gibi güçlü antioksidanlarla dolu olmasıdır. Bu maddeler sadece oksidatif hasarla savaşmakla kalmaz, aynı zamanda tüm metabolik sistemi güçlendirir. Metabolizmanın iltihaplanması ve oksidasyonunun tip iki diyabete giden sessiz yollardan biri olduğunu biliyor muydun?
Bu yüzden ada çayını günlük rutine dahil etmek basit ama etkili bir hareket olabilir. Taze ya da kuru yapraklardan yapılan bir infüzyon, yemek sonrası sadece glikozu stabilize etmekle kalmaz, aynı zamanda daha hafif bir sindirime ve daha sakin bir zihinsel duruma da katkı sağlar. Ayrıca ada çayını çorbalara, güveçlere veya fırında pişirilen yemeklere ekleyerek günlük yemeklerine terapötik bir dokunuş katabilirsin. Böylece beslenmeni önleyici bir ilaç şekline dönüştürmüş olursun. Diyetinde yaptığın her küçük değişiklik yarının sağlığına yapılan bir yatırımdır. Bugün seçtiklerinin gelecekte seni koruyacağını düşünmek motive edici değil mi? Tabii ki her şifalı bitkide olduğu gibi ada çayının kullanımı da ölçülü ve kişiselleştirilmiş olmalıdır. Tüm faydalarından risksiz yararlanmanın en iyi yolu bir sağlık profesyoneline danışmaktır. Ada çayı karmaşık veya uzak çözümler aramamızı gerektirmediğini, bazen doğanın bize hep sunmuş olduğu bilgeliğe bakmamızın yeterli olduğunu hatırlatır. Ve hazır ol, çünkü listemizin bir numaralı bitkisiyle tanışmak üzereyiz. Fazla şekeri dengeye çevirebilen ve tatlılığı sağlığa dönüştürebilen güçlü bir ot. Bir numara biliyor muydun? Sadece vücuduna zarar vermeyen değil, aynı zamanda onu koruyan ve yenilenmesine yardımcı olan doğal bir tatlılık var. Saf stevia, doğanın bize sunduğu en değerli hediyelerden biridir. Rafine şekerden veya yapay tatlandırıcılardan farklı olarak stevia kan şekeri seviyelerini yükseltmez. Hatta birçok bilimsel çalışma, stevia'nın insülin hassasiyetini artırabileceğini ve diyabet riski taşıyan kişilerde kronik iltihabı azaltabileceğini göstermiştir. Journal of Medicinal Food ve Phytochemistry gibi dergilerde yayınlanan araştırmalar, stevia'nın aktif bileşenleri olan steviol glikozitlerinin pankreastaki beta hücrelerine doğrudan etki ederek doğal insülin üretimini uyardığını ortaya koymuştur. Ayrıca hem açlık hem de yemek sonrası kan şekeri seviyelerinin kontrolüne yardımcı olur. Bu da sağlıklı bir metabolizmayı korumak için kritik anlardır. Diyabet teşhisi konulmadan yıllar önce kan şekerinin aşırı yüksek olmasının neden olduğu hasarın sessizce başlayabileceğini biliyor muydun? Bu yüzden stevia'yı en saf haliyle kullanmak, özellikle ilaçlara bağlı kalmadan metabolik sağlığını korumak isteyenler için mükemmel bir önleyici stratejidir.
Faydalarından güvenli ve etkili şekilde yararlanmanın yolu nedir? Anahtar, saf stevia seçmektir. Kuru yapraklar, rafine edilmemiş doğal özler veya başka tatlandırıcılar ya da kimyasal katkılar içermeyen tozlar, tozlar. Onu günlük hayatına dahil etmenin kolay bir yolu, infüzyonlarını, smoothielerini veya ev yapımı tatlılarını biraz doğal stevia özüyle tatlandırmaktır. Ayrıca kuru yapraklardan yapılan bir infüzyon da hazırlayabilirsin. Birkaç yaprağı bir fincan sıcak suya ekle. Birkaç dakika demle ve tatlı, hafif ve terapötik bir içecek olarak keyfini çıkar. Günlük hayatında tatlılığı sağlığını riske atmadan, hatta sağlığını güçlendirerek yaşayabileceğini hayal edebiliyor musun? Tabii ki tüm steviaların aynı olmadığını hatırlamak önemlidir. Marketlerde bulunan birçok ürün maltodekstrin, eritritol veya sukraloz gibi karışımlar içerebilir. Bu da doğal kullanım amacına ters düşebilir. Bu yüzden etiketleri dikkatlice oku ve güvenilir saf stevia kaynaklarını tercih et. Stevia bize beslenme seçimlerimizi bilinçli yapabileceğimizi, zevk ile sağlığın bir arada ve çatışmadan yürüyebileceğini öğretir. Bugün doğal kaynakları tanımak ve kullanmak, şekere bağımlı yaşamak ile dengede, enerjik ve özgür yaşamak arasında fark yaratabilir. Şimdi bu harika bitkiyi tanıdığınıza göre size soruyorum. Hayatın için bugün hangi tür tatlılığı seçmek istersin? Şekerini kontrol etmenin çözümünün her zaman pahalı veya karmaşık tedavilerde olmadığını, küçük günlük kararlar ve doğanın bize sunduğu basit hediyelerde olduğunu unutma. Seninle paylaştığım bu yedi bitki sadece şekeri düzenlemene yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda vücudunu güçlendirir, organlarını korur ve seni daha canlı ve özgür bir yaşama yaklaştırır. Her infüzyon, diyetime eklediğin her yaprak, kendine olan sevgi ve özenin bir ifadesidir. Ancak özellikle tedavi altındaysan, herhangi bir değişiklik yapmadan önce mutlaka doktoruna danışmayı unutma. Şimdi yorumlarda bana söyle. Bu bitkilerden hangisi seni en çok şaşırttı? Hangisini kullanıyorsun ya da kullanmaya başlamak isterdin? Eğer bu içerik senin için faydalı olduysa videoya like et, kanala abone ol, bildirimleri aç ve sevdiğin insanlarla paylaş. Doğal, bilinçli ve akıllıca şekilde vücudumuza nasıl iyi bakacağımızı birlikte öğrenmeye devam edelim. Ekrandaki videoya tıkla ve bolca nimetler al.